Ramazan Bayramı'nın sona ermesiyle birlikte özel sektör çalışanlarının dün itibariyle İstanbul'a dönüş yolculuğu başladı. Dönüşler bugün de sürerken tatilciler Anadolu Otoyolu ve D100 Karayolu'nun Düzce geçişinde trafik yoğunluğu oluşturdu. Bayram tatillerinde trafik kazalarındaki ölümlere dikkat çekmek isteyen amatör tiyatrocu Resul Gür de D100 Karayolu'nda maskesini takıp eline de tırpan alarak farkındalık oluşturmaya çalıştı.
Emniyet kemeri takalım, kurallara uyalım, yavaş gidelim. Böyle bir farkındalık yaratmak istedim. Emniyet kemeri takalım, yavaş gidelim. Böyle bir farkındalık yapmak istedim. Yavaş gidelim, bana iş çıkarmayın. Her bayram trafik kazaları çok yaşanıyor. Vatandaşlar bir an önce evlerine ve memleketlerine gitmek istiyor. Bu yüzden trafik kurallarına uymuyorlar. Biz de her yıl olduğu gibi bu sene de bir farkındalık çalışması yaparak sürücülerin yavaş gitmesi konusunda uyardık. Sürücüler de sağ olsunlar takdirle karşılayıp bize teşekkür ettiler.